Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligde kalma mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Strasbourg, deplasman ekibi Ajaccio'yu ağırlıyor. Ev sahibi Strasbourg ateş hattında fakat ben oynadığı futbolla ligde kalabileceğini düşünüyorum. Deplasman ekibi Ajaccio'nun ise Auxerre bile beraber bence ligde kalma şansı yok. Ev sahibi Strasbourg, taraftarının da desteğiyle bu zorlu mücadeleyi kazanacak güçte bana kalırsa. Kolay bir 90 dakika olmaz ama ev sahibi galibiyete uzanır. Vams, tahmin MS1 oran 1.61.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.